Arkadaşlar selamlar. Bakın biz yeğenimle balık pişiriyoruz. Kebap kebap nereye kadar, bir de grillde balık yapalım dedik. İşe yeni başladık daha. Böyle.
Merhabalar arkadaşlar. Günaydınlar. Ay, saat burada 5 oldu galiba. Bir bakayım da emin olayım. Evet, 5 oldu neredeyse. Bugün sabah 6'da işe başlayacağım. O yüzden kalktım. Kendime yumurta koydum haşlamaya çünkü bir şey yemedim. Dün de pek bir şey yemedim. Bir balık yedim. Gördünüz zaten. Bir yumurta haşlayacağım, yiyeceğim. Kendime kahvemi yapıyorum yine. Bu hafta böyle sabah 6'dan 2'ye kadar çalışacağım. Sabah uyanmak bana göre değil. Zaten hiç uyumadım işin açıkçası. Çünkü uyursam kalkamayacaktım. O yüzden uyumadım. Bir gün önce çünkü yorgun olduğum için geç kalktım zaten. 2-3 saat içinde uyursam kalkamam. O yüzden kendime güvenemedim. Alarm kurdum hani ne olur ne olmaz televizyon izlerken dalarım diye. Ama uyumadım. Şimdi yumurtamı haşlıyorum. 2 tane yumurta yiyeyim, beni tok tutsun. Kahvemi içerim, ondan sonra yola çıkarım. İşe doğru giderim artık. Bakalım bu hafta sabah rutini nasıl geçecek. Ama beni zorlayacak gibi. Sabah 6 işbaşı bana göre değil yani. Ama hayırlısı olsun bakalım. Parası güzel gelirse memnuniyetle devam ederim yani. <laughs> Öyle işte.
Günaydın, merhabalar. Bakmayın karanlık. Çünkü arabadayım, işe gidiyorum şu anda. Bugün günlerden salı. Sabah uyandım. Gördüğünüz gibi kahvaltımı yaptım. Belki bu işin sayesinde birazcık da zayıflarım bu arada. Dün işten geldikten sonra hemen yattım arkadaşlar. Saat 3 gibi falan evdeydim galiba. 3.30 ya da yanılmıyorsam. Çünkü Türk marketine uğradım. Ben kameram olmasa yola çevireyim çünkü içerisi çok karanlık görünüyor. Kameramı yola çevirdim. En iyisi aydınlıkta giderken konuşayım. Ne diyordum? Dün işten çıktıktan sonra Türk marketine uğradım arkadaşlar. Kahvaltılık bir şeyler alayım diye. Peynirim, zeytinim kalmamıştı. Ama istediğim şeyleri de bulamadım. Adam mal getirmemiş doğru düzgün. Bulduklarımı aldım. Gördüğünüz gibi birazcık kahvaltı yapmaya çalıştım. Çünkü dünden beridir hiçbir şey yememiştim. Sadece sabah işe gitmeden önce yumurta yedim sadece. Onun haricinde yumurta haşlamıştım. 2 tane yumurta yedim. Başka bir şey yemedim. Bugün de biraz peynir, zeytin, domates, salatalık falan koydum. Yanına yedim. Dediğim gibi belki bu işin sayesinde biraz zayıflarım ama uykumu da düzene sokmam lazım. Çünkü bir gün önce uyumamıştım. Sabah uyanamam diye, işe geç kalırım diye.
Ama dün işten geldikten sonra artık halim mecalim kalmadı. Türk marketine de gittim. Ondan sonra eve geldim, uyudum. Kızlar yemek yapmışlar, lazanya yapmışlar, yemişler. Ben saat gece 1.30 gibi falan uyandım. Sonra tekrar uyumak istemedim tabii ki, kalkamam diye. Öyle bir şeyim var çünkü güvenemiyorum. Hani bir yere gideceksem garantiye almak istiyorum. Uyumuyorum çünkü. Geç kalmayayım diye gideceğim yere. Uyumadım tekrardan. İşte bir şeyler hazırladım, yedim. Bazı YouTube yapan arkadaşlarımı izledim. Vaktim oldukça onları izlemeye çalışıyorum işte. Şimdi de işe gidiyorum. Bakalım bugün iş nasıl geçecek. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız nasıl? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu arada arkamdan bir araba geliyor. Sanki böyle onun da acelesi var, yetişecekmiş gibi bir yere basmış gaza geliyor. Şu anda saat 5.30 burada. Gördüğünüz gibi hava hala karanlık. Neyse, hayırlısı olsun bakalım. Şimdilik gidiyoruz. Evet, ben geldim arkadaşlar. İş yerindeyim şu anda. Saat 43 geçiyor. Bekleyeceğim. Birazcık arabada oturayım. Çünkü gece vardiyası bitmeden bizi hemen içeri almıyorlar. Önce onlar çıkıyor, ondan sonra bizi alıyorlar. Ben de bir su içeyim. Ondan sonra telefonuma bakayım. İşime gideyim. Tekrardan merhabalar, selamlar arkadaşlar. Bu bölümü cumartesi günü çekiyorum. Bildiğiniz gibi çalıştığım için doğru düzgün video çekmeye inanın vaktim yok. Pek yapacak bir şey de yok. Sadece iş, ev, öyle gidip geliyorum. Doğru düzgün iş yaptığım da yok. Bir şey yaptığım da yok. Dükkana gidiyordum. Ama artık dükkana gitmeme gerek kalmadı. Çünkü dükkanın sahibi geldi. <laughs> Dükkanın sahibi geldi. Kendi dükkanının başına geçecek.
Evet, dediğim gibi dükkanın sahibi geldi. Başına geçecek. Artık dükkana gitme falan şeyim kalmadı. Sadece fabrikaya gideceğim. Fabrikada çalışacağım. Ama vücudum da yoruldu gerçekten. 7 gün gerçekten zorlandım. Fabrika, dükkan, fabrika, dükkan derken gerçekten yorucuydu. Ama çok şükür şimdi artık o derdim kalmadı. Hastamıza gelince bugün öğrendiğim kadarıyla hastamız Covid'i atlatmış çok şükür. Koronayı atlatmış, onu başka bir bölüme almışlar fakat ciğerlerinde sorun olduğu için şimdi ciğerlerine tedavi uygulayacaklarmış. Duyduğum kadarıyla eltimle henüz görüşmedim. Şimdi size Türkiye'den gelen ufak tefek şeylerimi göstereceğim. Onun için açtım. Buradan bitişi yapıp editleyip yayınlayacağım. Çünkü bu bölüm gerçekten çok karışık oldu. Hatta arkadaşlar bir kısımda başta çekip söyleyeceğim şeyi iki kere söylemişim. Hani Gurbette Özlem kanalına hoş geldiniz diyorum ya bazen <laughs> unutmadığım zaman. Onu ikinci kısımda söylüyorum. Bu videomu maruz görün. Kusura bakmayın. Gerçekten bu sefer böyle oldu. Bundan sonra daha da dikkatli olacağım. Neyse, lafı çok uzattım. Ha, şimdi şeyi söyleyeceğim. Benim pul biberim bitmişti arkadaşlar. Memlekete de gidemediğim için maalesef pul biber alamamıştım. O yüzden sağ olsun Türkiye'den gelen yolcumuz bana pul biber de getirmiş. Size çevireceğim kamerayı, şimdi göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Böyle Urfa biberi getirmiş yolcumuz. Tanesini, paketinin tanesini 5 liraya almış Türkiye'den. Urfa isotu yazıyor. Bunu deneyeceğim, bakacağım İnşallah güzel ve lezzetlidir tadı. 4 tane burada pul biberim var. Ondan sonra kayınvalidem sağ olsun şu taze fasulyelerden göndermiş. Yani kuru fasulyenin taze halini göndermiş. O böyle kışa başlamadan önce yapar, buzluğa atar. Türkiye'deki diğer hanımlar gibi. Sonra böyle taze fasulye göndermiş. Ondan sonra burada da közlenmiş biberler var. Bunları da böyle torbalamış. Tabii bunlar eridi. Şimdi ben bunları buzluğa koyacağım. Yani tam erimemiş ama tabii buzlu değiller hala. Bir de burada var. Bunları buzluğa atacağım. Bunu bakayım Gamze isterse, olmazsa şimdi bir pişireyim. Ya da başka zaman pişiririm. Ben de Türkiye'de yaşarken böyle buzluğa koyardık. Gerçekten çok rahat oluyor arkadaşlar. Bilirsiniz zaten <laughs> Türkiye'deki hanımlar kış gelmeden önce hepimiz bu telaşa bir gireriz, değil mi? <laughs> Şimdi bir de bunları çekeceğim kenara.
Ben bugün marketten birazcık alışveriş yaptım. Ufak tefek eksiklerim vardı. Onları gittim aldım. Onları size göstereyim ve öneride bulunacağım size arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için. Şunu hatta şöyle bir kenara çekeyim. Şunları da çekeyim şöyle. Hiç videomu durdurmadan. Çamaşır yumuşatıcısı aldım arkadaşlar. Bu çok güzel Leno'nun. Kokusu gerçekten güzel. Ondan sonra şöyle diş macunu aldım. Diş macunum da bitmişti. Şöyle el sabunu aldım. Bunu göstereyim. Bir de şundan iki tane aldım. Kireç çözücü arkadaşlar. Bunu Lidl'dan aldım. Bu gerçekten çok güzel. Birkaç tane daha ürün kullandım ama banyomdaki lavabomun şu su gider kısmı acayip şey oluyor. Kireçleniyor yani. Bir tek bu ona iyi geliyor. Bundan iki tane aldım. Hatta şişesi de değişmiş. Normalde mavi olması lazım. Bunu Lidl'dan alıyorum arkadaşlar. Avrupa'daki arkadaşlara da bundan öneririm yani. Gerçekten bu çok güzel kireç sökücü olarak. Sonra bir de şeye gittim. Neydi adı? Ha, bir de tuvalet kağıdı aldım. Şöyle bir de 9'lu tuvalet kağıdı aldım. Ondan sonra Lidl'dan şöyle, siz sever misiniz bilmiyorum, yengeç eti arkadaşlar. Yani sadece yengeç değil, sanırım diğer balıkların da eti var bunda. Böyle vakumlanmış pakette. Ben bunu çok seviyorum. Sos yapıp yiyorum. Bundan aldım. Şimdi çorba yapacağım. Bir de çorba aldım. Tabii ki bir de şöyle pomelo aldım arkadaşlar. Bu pomelo benim akşamları televizyon seyrederken yediğim şey. Gerçekten çok güzel. Hala denemediyseniz size tavsiye ediyorum. Böyle bugünlük alışverişimiz bunlar arkadaşlar. Kamerayı şimdi kendime çeviriyorum. Vedalaşacağım. Evet, yerime oturdum şimdi. Burası benim yerim arkadaşlar. Bu buzdolabı görüyorsanız bilin ki ben yerime oturmuşum. Çünkü sandalyem bu tarafta. Bu arada yüzüm gözüm de şiş. Gördüğünüz gibi. Yorgunluktan herhalde. Ama bugün biraz uyudum, uykumu aldım. 12'ye kadar uyudum neredeyse. Çünkü bu hafta biliyorsunuz sabahçıydım. Sabah 6'dan öğlen 2'ye kadar çalışıyordum. Birkaç günde ekstradan kaldım. Haliyle sabah 4'te kalkmak zorundaydım. Yani hava daha karanlıkken ben işe gidiyordum.
Bu hafta geçti. Pazartesi de yine 2'den 10'a kadar çalışacağım. Ve bu işimiz sanırım sadece Noel bitene kadar. Noel bittikten sonra belki bizi şutlarlar. Ondan sonra iş şirketi başka iş bulursa bulur. Yoksa yine işsizim yani. Ama iş bulmaya devam edeceğim. Evde oturmak gerçekten sıkıcı oluyor. Bir de bir yerden gelir gelmesi lazım. Yani. Ama güzel bir gelir gelmesi lazım. Öyle diyelim. Başka ne diyecektim? Bir şeyler daha diyecektim ama unuttum. Ben sizi fazla sıkmayayım arkadaşlar. Gerçekten bu videom birazcık karışık kuruşuk oldu. Kusura bakmayın. Umarım sıkılmazsınız. Bundan sonra videolarıma daha dikkat edeceğim. Daha güzel şeyler çekmeye çalışacağım inşallah. Beni desteklemeye devam ederseniz çok mutlu olurum. Gurbette Özlem'i yalnız bırakmazsanız mutlu olurum. Eşinize, dostunuza söylerseniz, abone olursanız, güzel yorumlar yapıp beğenimi yaparsanız, şöyle beğeni de böyle yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü sizin izlemelerinizle, desteklerinizle benim sayfam büyüyecek, izlemelerim yükselecek. İnşallah desteklerinizi esirgemezsiniz benden. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.